İrfan, İstanbulspor maçı, kupa ardından zorlu bir Trabzonspor maçı, iki tane kritik karşılaşmayla başlıyor. Bu maçları dair değerlendirmeni merak ediyoruz. Beklentiniz neler?
Ya dediğim gibi iyi hazırlandık. Hazırlık maçlarını biz lig maçı gibi oynadık. Ee, yani hazırlık maçı gibi görmedik. Güzel hazırlandık. Hocamız zaten e, devre ara girmeden söylemiştim. Hocamız biraz iyi hazırladı bizi. Biraz yorulduk. Bugün de yorgunum biraz, kusura bakmayın.
Bayağı uzun bir antrenman sürüydü.
Evet. Yani iyi hazırlandık. İnşallah e, ilk e, ara girmeden önceki gibi devam ederiz yani.
Evet.
Süleyman Ertuğrul diye. İrfan'cığım, yarın aynı zamanda bir Dünya Kupası'nın finali, hem gündemdeki o şey olsun diye, senkron olsun diye soruyorum. Ee, sen çünkü hazırlık maçında bir e, Messi'ye gönderme yaparak selam, bir e, poz verdin. Bir gol sevinci yaptın daha doğrusu.
Evet.
Hem onun hikayesini hem de Dünya Kupası'nı nasıl buldun? Yarınki finali de nasıl değerlendiriyorsun?
Ya öncelikle Dünya Kupası'nı çok iyi buldum. Herhalde e, şu açıdan hani ligler devam ederken olması biraz tempo olarak e, iyi iyi gördüm yani Dünya Kupası'nı daha önceki Dünya Kupalarına göre. E, e, Messi Ronaldo tartışması var bizim takımda. Tabii e, büyük üstünlük Messi'de. Mert çok iddia ediyor Ronaldo en iyisi diye. Ya ben ikisine de saygı duyuyorum tabii ki de. İkisi de çok iyi oyuncular, ikisi de en iyileri. Ama yetenek olarak ben Messi'yi daha çok önde görüyorum. O yüzden inşallah yarın da kupayı kaldırır. Dünya Kupası'nda kazanmış görmek istiyorum onu.
Mert yalnız kaldığını söyledi bu konuda.
Yani tabii destekleyenler de var.
Bir planınız var mı Mert'le ilgili?
Destekleyenler de var. Ama biz zaten e, yarı final maçında Messi gösterdi. Ondan sonra biraz sesi biraz kesildi Mert'in. <laughs> Yani finalde de inşallah Messi bir şeyler yapar. Fransa'da zor bir rakip. E, kupayı kaz- kazanmasını istiyorum Messi'nin.
Gökhan Bey.
E, kariyerinin gol rekorunu kırmasının aşamasındasın, noktasındasın. Bir gol kaldı.
Evet.
E, ne hissediyorsun bu konuda?
Ya şimdi daha önce de sorulmuştu bu. Aslında ona odaklanınca biraz konsantre gidiyor. Ben hani ona odaklanmadım açıkçası yani. Biraz odaklanmıştım o önceden sorulduklarında. Bu beni kötü etkilediğini düşünüyorum. Ee, takım olarak inşallah hani ilk ara girmeden önceki gibi devam ederiz. Zaten e, oyunun e, devamında e, o goller gelecektir. E, inşallah daha çok gol atarım, daha çok asist yaparım. İnşallah takıma daha çok yardımcı olurum.
Doruk Bey.
İrfan Can zaten kaliteli ve klas bir oyuncuydun. Bunu hepimiz biliyoruz ama bu sene bambaşka bir şey izletiyorsun bize bana kalırsa. Performansında büyük bir değişim var olumlu anlamda. E, bunu neye bağlıyorsun bu seneki performansını?
Kendi
Şöyle e, birçok e, şey sayabilirim size. Yani e, tabii ilk defa ben bir biraz e, şu an hani öncesinde Gençler Birliği'nde, Başakşehir'de çok büyük e, taraftarlara karşı oynamadım. Bunu açıkça söyleyebilirim. E, ikincisi şanssız sakatlıklar yaşadım. E, bunların da e, şanssızlıkları oldu benim üstümde. Ama sonrasında tabii burası da beni e, çok olgunlaştırdı Fenerbahçe'de. E, daha çok e, olgunlaştım. Daha çok çalışmaya e, gayret gösterdim. Tabii hocamızın gelişiyle de e, şunu da söylemek istiyorum. Hocamız inşallah uzun yıllar burada ülkemizi e, ülkemizde kalır. Çünkü hocamızın ülkemize öğreteceği çok şey var. Saha içi ve saha dışı. E, insanların bakış açısı, e, düşünce yapısı çok değiştireceğini düşünüyorum hocanın. İnşallah uzun yıllar ülkemizde kalır. Onun da etkisi var tabii ki üstünde. E, bunun e, sonucunda da böyle bir performans gösterdim.
Eylül Hanım.
Lige Trabzonspor deplasmanıyla döneceksiniz. E, bu sezon ilk defa bu e, atmosferi yaşayacak isimler var takımda. Neler konuşuyorsunuz Trabzonspor maçı öncesinde?
Yani şu an öncelikle İstanbulspor maçına odaklandık. Daha Trabzonspor maçını konuşmaya başlamadık. E, yani tabii önemli bir maç bizim açımızdan da, rakip açısından da. Ama tabii çok erken yani şu an. E, hiçbir şey e, için daha yensek de yenilsek de tabii ki yenmek için gidiyoruz biz oraya. Ama daha çok erken. İnşallah o maçı da kazanırız yani.
Başka Ünal Bey.
İrfan, sol ayağını sol elin gibi kullanıyorsun. İstediğin yere topu gönderme yeteneğin var. Ee, bununla ilgili neler söyleyeceksin? Müthiş bir sol ayak.
Teşekkür ederim Ünal abi. Ee, yani gerçekten çalışıyorum. Hani uzun yıllar da çalıştım yani. Sadece bir sene iki sene değil yani. Bu uzun yıllardır ben hep şut çalışıyorum yani. Tabii doğuştan gelen de bir yeteneğim var sonuçta. Ve e, küçüklüğümde çok maç izledim. Onlar da beynime e, otomatik olarak e, ayağıma yansıyor. Böyle düşünüyorum.
Furkan Bey.
Bu sezon taraftar performansında da çok ciddi bir artış var. Ee, sizin hücumdaki istekli oyununuz taraftara da sirayet ediyor. Ee, Dünya Kupası arasından sonra artık başlıyor tekrar tempo. Taraftara vermek istediğin bir mesaj var mı? Ne söylersin?
E, taraftarımız bu sene gerçekten çok büyük destek gösteriyorlar bize. İnşallah biz e, onları yanıltmayız. İnşallah böyle devam ederiz. Onların desteğini de devamını bekliyoruz. E, İnşallah sene sonu hep beraber şampiyonluk tutarız.
İrfan, bir de şunu sormak istiyorum.
Ahmet Bey.
Biraz pozisyon derinliği de kazandın. Zaten farklı yerlerde oynayabiliyordun ama saha içinde çok fazla değişim oluyor ve hızlı bir şekilde hemen uyum sağladığınızı görüyoruz. O anlamda neler söyleyebilirsin? Hani hep takti, e, yeteneğinden bahsettik, gollerinden bahsettik ama oyun bilgisi anlamında kendinde bir gelişim görüyor musun?
Ya zaten ben e, e, Başakşehir'den beri oyun bilgisi anlamında kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. E, her oyuna adapte ol, olabileceğimi de düşünüyorum. E, Orada Başakşehir'deyken e, bunu geliştirdim. Burada da geliştirmeye devam ediyorum. Oyun bilgisi olarak da kendimi gerçekten iyi durumda görüyorum. Ne olursa olsun, hangi pozisyon olsun, hangi rol olursa olsun e, oynayabileceğimi düşünüyorum.
Farklı roller.
Başka soru?
Teşekkür. İrfan, az önce hocamız uzun zaman umarım bizle beraber kalır dedim. İşte taraftarlar da çok seviyor kendisini. Sizler de konuşuyor musunuz hocayla bununla alakalı?
Ya hocamıza öyle bir soru sormadık. <laughs> Benim temennim o. İnşallah uzun yıllar yani ülkemizde kalır diyorum. Hani sadece bizim takım için değil. Yani bir insan gelir bir ülkenin kaderini değiştirir. Yani hocamız öyle bir insan. İnşallah uzun yıllar hizmet eder bu ülkeye.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
İrfan Can Kahveci'nin basın toplantısının açıklamalarını ekranlarınıza getirdik. Şimdi Galatasaray'la devam ediyoruz. Az önce Galatasaray e, Toulouse'u iki bir yendi demiştik ve maçın ardından teknik direktör Okan Buruk açıklamalar yaptı. Mücadeleye hazır olduklarını vurgulayan Okan Buruk, çifte kupa hedefliyoruz dedi. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş kamp dönemi takımdaki son durum ve hedeflerine dair açıklamalar yaptı. Şimdi bu açıklamalar geliyor ekranlarınıza. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş önemli açıklamalar yaptı. Sabah gazetesine konuşan deneyimli çalıştırıcı kampın verimli geçtiğini söyledi. Tecrübeli teknik adam fiziksel bir altyapı oluşturmaya, taktik düşüncemizi, oyun felsefemizi anlatmaya çalıştık. Planımız Beşiktaş'a uyumlu yapı oluşturmak. Kadromuz ne kadar geniş de olsa hedefim iyi oyunculardan iskelet oluşturmak ve onun üzerinde gelişmek diye konuştu. Transfere ihtiyaç olduğunu vurgulayan Şenol Güneş, savunmada, orta sahada, hücumda bunun sıkıntılarını görüyoruz. Bunun için çok çalışmaya, birlikte kazanma kültürünü oluşturmaya ihtiyaç var. Futbolcularıma oyun sistemini anlatırken takım olma yolunda çalışmalar yapıyoruz ifadesini kullandı.